Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Allah herkese iyilik, sağlık versin Rabbim. Arkadaşlar bizi sorarsanız biz Ayaş'a gidiyoruz bahçemize. Biz niye gidiyoruz Ayaş'a arkadaşlar? Dün orada çok yağmur yağmış arkadaşlar. Çok yağmur yağmış, sel gelmiş. Evlerde, bahçelerde çok hasar varmış arkadaşlar. Yönetim mesaj atmış. Herkes bahçesine, evine bir gelsin, baksın zarar var. Hani zarar olan evler var diye arkadaşlar. Biz de şimdi kalktık. Sabahın saat şimdi 6:30 mu 7 mi Niyazi? Herhalde 7 oldu biz 6:30'da evden çıktığımızda arkadaşlar. Şimdi biz bahçeye doğru gidiyoruz. Nasıl bir manzarayla karşılaşacağız bilemiyorum arkadaşlar. <clears throat> Yataktan kalktık, çıktık gidiyoruz. İnşallah bir evimizde bir zarar yoktur. Hiç kimsenin evinde zarar olmasın, bahçesinde zarar olmasın arkadaşlar. Gidiyoruz bakalım biz şimdi. Dediğim gibi nasıl bir manzarayla karşılaşacağız bilemiyorum arkadaşlar. Hadi ilerleyen dakikalarda sizinle oralarda görüşürüz arkadaşlar. Çok sel gelmiş, çok.
Bak bak bak. Bak çöpü götürmüş ha. Bak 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 bak. Abo, abo.
Arkadaşlar biz geldik şimdi bahçemizde çok şükür bir zarar yok arkadaşlar. Ama çok yağmış bak domateslerimiz neyin oralar suyla göllenmişmiş. Çekmiş komşularımız var da diyor ki dün çok yağdı diyorlar arkadaşlar. Elektriğimiz de yok şu anda. Elektriklerimiz de yanmıyor. Çok şükür bir zarar yok arkadaşlar. Çok korktuydum ya. Yok bir zarar yok çok şükür arkadaşlar. Bahçemizde zarar yok. Evimizde nasıl bıraktık gittiysek arkadaşlar. Bırakıp gittiğimiz gibi duruyor. Hiç akmamıştı. Hani dedim belki aktı mı acaba diye. Korktuydum arkadaşlar. Akmamış çok şükür. Akmamış. Aktı diyeyim korktuydum. Bak tavanlarımızda hiçbir şey yok arkadaşlar.
Bura benim bahçe evim arkadaşlar. Bura bizim bahçe evimiz. Ben burayı Ankara'daki evimden çok seviyorum. İyi, çok şükür arkadaşlar. Çok korkmuştum. Evi aktı diye. Akmamış çok şükür. Saat şu anda arkadaşlar bak 8'i 10 geçiyor. Biz saat kaçta 8'e çeyrek vardı buraya geldiğimizde arkadaşlar. Anca arabamızın içini neyini boşalttık arkadaşlar. Baksana arkadaşlar. Mahinur Hanım'ın asmalı konağındayız şu anda arkadaşlar. Sabah saat 8'e 10 geçiyor, Mahinur Hanım'ın asmalı konağındayız. Allah güle güle oturttursun arkadaşlar. Burada mutfak tarafım. Bak burada bir sedirim var arkadaşlar. Evimde zarar yok çok şükür. Buzdolabımız arkadaşlar işte. Şundan nane toplamıştı o zaman. Kurutmuştum arkadaşlar. Tepside duruyor o da. Öyle çok şükür bir zarar yok arkadaşlar. Değil mi Niyazi? Bir zarar.
Ya elektrik yok ya.
Elektrik yok ya olsun. Şey olur. Gelir besbelli. Dur bakalım. Arkadaşlar biz sabah gelmiştik ya. Sabah geldik işte dediğim gibi yağmur çok yağmış arkadaşlar. Anca bahçeyle uğraştık. Yağmur her yeri talan etmiş arkadaşlar. Anca gün batımına kadar onları düzenledik arkadaşlar. Şimdi de artık yani daha da bitmedi işler de. Artık biraz dedim dinleneyim oturayım dedim. Bir de dedim dur video çekeyim de dedim. Ondan sonra oturayım dedim arkadaşlar. Yağmur mahvetmiş her yeri. Şöyle bu şuradan başlayayım hadi. Bismillahirrahmanirrahim diyelim arkadaşlar. Çok yoruldum. Şu yine asmamızı neyi dağıtmış. Rüzgar, yağmur arkadaşlar. Onlar düzenlenecekti. Onları da düzenleyemiyoruz biz işte, yapamıyoruz onları da arkadaşlar. Onları da yapamıyoruz. Yine biraz yalan yanlış toparladık arkadaşlar biraz. Yalan yanlış toparladık yine. Yani buna da şükür, Allah afatlardan esirgesin arkadaşlar. Şurada bak mısırım var, fasulyem var arkadaşlar. Mısırlarım, fasulyelerim. Böyle şurada da yine mısırlarımız var arkadaşlar.
Şu sırada şöyle boydan boya fasulye var arkadaşlar. Bir sıra fasulye ektim. Onu çapaladım. Şurada yine domatesler var arkadaşlar. Onları çapaladım. Domateslerimiz de hep çiçek açmış arkadaşlar. Şurada biberler var. Birazını çapaladım, birazını çapalayamadım. Su çok göllenmiş arkadaşlar. Onu da yarın sabah Allah izin verirse arkadaşlar. Yağmur her yeri mahvetmiş arkadaşlar. Yine bizim bahçemiz iyi. Komşularınkini, komşular diyorlar ki bizim bahçeler tüm mahvolmuş diyorlar. Sizinkinde bir şey yok diyorlar. Arkadaşlar. Yine şurada mısırlarımız çıkıyor. Bu mısırları sonradan ektim. Burada fasulyelerimiz arkadaşlar. Bak ipliklenmiş fasulyelerimiz. Bahçe videosu arkadaşlar. Şuraya bir sıra kavun ektim arkadaşlar. Olursa bir sıra kavun ektim. Olmaz herhalde. Yine de dedim şöyle bir ekeyim dedim arkadaşlar. Şunlar fasulyelerimiz işte. Fasulyeler. Şurada bir kirazımız var da. Kirazı pek olmadı arkadaşlar. Daha küçük herhalde bu. Büyük kiraz da olmadı ki bunda olsun arkadaşlar. Böyle dedim sizinle yeşillikli bir video çekeyim dedim. Şunlar elma ağaçlarımız arkadaşlar. Elmalarımız büyük. Elmalarda sıkıntı yok da. Şu yine dut ağacımız arkadaşlar. Nasıl dut vardı bunda arkadaşlar. Pek çok dut vardı bunda. Hala da var yine. Şunun dudunu yiyip de bitiremedik biz arkadaşlar. Şu dudun altına da şey ekmiştim. Kabak, bal kabağı. Onlar da nasıl çıkmış. Şunlar da normal dolmalık kabaklar. Arkadaşlar. Şurada da yine bahçemin yine dışında olmazsa olmazı gül çiçeklerimiz arkadaşlar. Ben her yere çiçek. Şurada kıvırcığımız var. Şurada bir karpuz ektik. Şurada salatalık arkadaşlar. Salatalıkta da hayat yok. Olacak herhalde inşallah. Yine de yani iyi değil diyorum da yine de iyi arkadaşlar. Çiçek. Şurada bir kıvırcığımız var. Yine salatalıklarımız da kötü diyorum da geçen sene daha güzeldi arkadaşlar.
Böyle işte arkadaşlar. Ben hiç bahçe ekmedim, bağ ekmedim arkadaşlar. Bilmiyorum. Anca bu kadar beceriyorum ben. Anca bu kadar. Bak şurayı da çapalayamadım domatesi. Çamur arkadaşlar. Şuraları çapaladım. Şuraları çapaladım arkadaşlar. Hep çiçek domateslerimiz. Maşallah arkadaşlar. Şura pembe domates şu sıra arkadaşlar. Bu sırayı komple pembe domates yaptım. Şunlar da arkadaşlar normal yemelik domatesler. Kışın ekmiştim ben bunları evde. Evde büyüttüm bunları ben arkadaşlar. Evin balkonunda. Güzel olmuş domateslerimiz. Dur bakalım. Olursa Rabbim verirse. Rabbim verirse olur. Vermezse ne yapalım arkadaşlar. Bura bana bir hobi arkadaşlar. Hobi amaçlı. Bura bana bir eğlence. Geliyorum ben buraya işte bir sabah 6.30'da evden çıktığımızda arkadaşlar. Şuralarda yine fasulyelerimiz var. Armut ağacının dibine gittim arkadaşlar. Domateslerimiz böyle olmuş arkadaşlar. Domatesler güzel olmuştur. Bakalım nasıl olacak. Çapaladım. Şuraları çapalayamadım. Şu iki sırayı çamur daha arkadaşlar. Şu karşıları çapaladım. Şu karşı tarafları çapaladım. Burayı çapalayamadım arkadaşlar. Daha çok çamur. Yarın sabah burayı da Allah izin verirse. Şurayı da soğan ekmiştim ya. O da güzel çıkmış. Arkadaşlar. Yine dedim arkadaşlarıma ben bir bahçe videosu çekeyim. Burada ne çekeceğim? Burada bu. Şurada dereotlarım var arkadaşlar. İçinde de marul çıkmış. Dereotunun içinde komşularımızın bahçeleri arkadaşlar. Şuraya yeni bir ev yapıldı. Kırmızıya boyamışlar. Güzel oldu arkadaşlar. Rengi. Daha biz boyatamadık arkadaşlar. Daha bizim evin sorunları var. Sorunları derken yani yaptıracağımız yerler var. O yüzden daha biz boyasını neyini yaptıramadık. Komşumuz boyattırmış. Mangalımız arkadaşlar. Geçen oğlum betonunu atmıştı ya. Beton da güzel olmuş. Da onu işte. Artık ne zaman gelirse. Cumartesi pazar mı gelir, bir gün izin mi alır arkadaşlar. Ne yapar bilmiyorum artık. O gelmeyince de biz yapamayız arkadaşlar. Biz yapamayız o gelmeyince. Bu hafta gelemez herhalde o da.
Böyle işte arkadaşlarım. Bugünümüz bizim böyle geçti ama çok yorucu geçti arkadaşlar. Buradakiler de arkadaşlar, çuvaldakiler de. Kum oğlum o gün gitti de getirdi Ayaş'tan. Anne hazır olsun kum da dedi mangalı yaparken. Öyle işte arkadaşlar. Buraya mangal yapacağız. Şu mangalı yıkacağız arkadaşlar. Bu yıkılacak. Bu da güzeldi burada da. Şu üstünde elma var. Bir de biz şuraya arkadaşlar kapımızın önüne büyükçe bir balkon yapacağız Allah izin verirse. Daha evimizin boyası neyi yok. Bayağı bir düzen yapılacak buralar arkadaşlar. Anca işte yavaş yavaş yapıyoruz. Hepsi bir anda olmuyor arkadaşlar. Yavaş yavaş. Böyle işte arkadaşlar. Şurada kocaman kirazımız var ama bir tane olmadı arkadaşlar. Tek iki tane olmuş. Tek. Onda karıncalar yemiş. Geçen gördüydük arkadaşlar. Şimdi bir de sizinle yukarıya çıkacağım arkadaşlar. Yukarıda çekeceğim. Yukarıya çıktım arkadaşlar. Yukarıdan çekiyorum şimdi de. Yukarısı daha güzel arkadaşlar. Her taraf görünüyor. Gün batımı arkadaşlar. Gün açtı. Aşağıyı ben çekenece gün açtı arkadaşlar. Size gün batımını, bahçemizdeki gün batımını göstereyim arkadaşlar. Gün batımı da çok güzel. Öyle işte arkadaşlar. Bahçemiz. Öyle geldik bugün. Çok şükür, buna da şükür arkadaşlar. Hani yönetim herkese mesaj atınca biz daha da çok korktuyduk. Hani ev aktı mı, ne yaptı mı? Zebzeleri de yine düşündük de ev aktıysa dedik, içinde yine iyi kötü eşyalarımız var arkadaşlar. Onlar dedik aktıysa mahvolmuştur. Yok çok şükür. Gelince de çektim ya arkadaşlar sizinle. Evde bir sıkıntı yok. Bahçemizde de yok çok şükür. Yakınlarımızdaki bahçede de yoktu işte, aşağı taraflarda biraz varmış herhalde arkadaşlar. Burada da yine bayrağımız hep böyle dalgalanır maşallah maşallah. Şuna bak, kırmızı al bayrağımız dalgalansın. Bayrağımız hep dalgalansın arkadaşlar. Bayrağımız inmesin, ezanlarımız dinmesin. Rabbim. Öyle işte arkadaşlarım. Sizler ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz canım arkadaşlar? İyi misiniz? Allah sizlere iyilik, sağlık versin. Gökyüzü arkadaşlar. Bahçemizden size gökyüzünü gösteriyor. Çok güzel yağmur da yağmış. Çok güzel bir ortam arkadaşlar.
Yani süper bir ortam arkadaşlar. Vallahi ben Ankara'daki evim hiç. Burayı çok seviyorum arkadaşlar. Evimizin önü de yol böyle ha. Arabalar gelir gider çok şükür. Allah sağlık versin Rabbim, olmayanlara da versin arkadaşlar. Allah olmayanlara da versin. Arkadaşlar <laughs> biz çay içiyoruz arkadaşlar. Gelin çay içelim. Oğlum geldi bize sürpriz yaptı. Mangal başı duruyordu ya. Gideyim de mangalı tamamlayayım demiş. Onlar geldiler. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şimdi de çay içiyoruz. Çay da güzel olmuş tavşan kanı arkadaşlar. Semaverine bir demledik içtik ve onu çekim yapamadık. Bunu şöyle otururken bir çekim yapalım dedik. Öyle arkadaşlarım. Hadi az sonra görüşürüz. Mangalı da göster. Burada mangalımızın inşaatı arkadaşlar. Son hali değil yani daha. Kolay gelsin oğlum.
Sağ ol anacığım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ha, arkadaşlar. Biz gelmiştik eşimle ikimiz dün sabah. Bugün de oğlum sürpriz yaptı bize. Gideyim de demiş, yarım kalan mangalı tamamlayayım bari. O da sürpriz yaptı bize arkadaşlar. Babasıyla mangalı yapıyorlar. Babası harç karıyor. O da beton atıyor. Sana da kolay gelsin Niyazi.
Sağ ol, hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl oğlum, nasıl gidiyor?
İyi, bitmek üzere anne.
Bitmek üzere değil mi?
Aha.
Bitmek üzere arkadaşlar. Geldi de. Burayı yaptı arkadaşlar. Geçen hafta betonunu atmıştık ya. Bak arkadaşlar. Altına da odunumuzu, kömürümüzü koyacağız. Altına da odun kömür koyacağız arkadaşlar. Altı da güzel oldu. Üzeri de böyle, şu üzerindekiler kalıp arkadaşlar. Beton atıyor şimdi oğlum. O kalıplar geri sökülecek beton kuruduktan sonra. Burada da harç karıyoruz arkadaşlar. Çok yorulduk arkadaşlar. 2 gündür hiç sorma.
Bunlar hepsini teker.
Çok olmaz oğlum, hepsini at. Oldu arkadaşlar. Buradan da size hayırlı günler, hayırlı akşamlar dileyim arkadaşlar. Saat kaç Mahinur? Saat bayağı oldu değil mi? Bir bak hele. 7 mi oldu? Ha, saatte 7 olmuş arkadaşlar. Biz hala çalışıyoruz. Şimdi burayı hemen bitireceğiz arkadaşlar. Hemen yola devam. Yorulduk çünkü arkadaşlar. Gideceğiz artık. Herkese hayırlı günler. Hayırlı. Ümit, Ümit. Karşı tarafa baksana, bak şu arkadaşım bakıyor. Karşı tarafa bakıyor.
Eyvallah Erhan abi. Ne yapıyorsun abi? Sağ olasın. Sen nasılsın?
Su saatlerimiz bozuldu da arkadaşlar. Su saatlerini
Bağlasaydın keşke.
şimdi vakit geçti. Şimdi geç oldu artık Ümit.
Haftaya yapalım mı? Tek başına yapabilir misin?
Arkadaşlar. Şimdi su saatimiz bozulmuş da ana saati bahçelerin onu bağlayacaklar. Oldu sizlere de hadi. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kanalımızda kalın. Mahinur'un yaşantısında kalın arkadaşlar.